Şeker fabrikasının durumu ile ilgili sizlere bilgi aktarmak. Pancar üretmeyi planlıyoruz. Ekimimiz şu anda pancar ekim kaynağı olarak görüken bölge ki Bahçelik Barajı'nın
Toplantıydı. Bu toplantı tabii ancak grup başkan ve işte ikinci başkanların katılacağı bir toplantı şeklinde tertip edildi. Köylerden kalkıp buralara kadar geldiniz. Teşekkür ediyoruz. O zaman söylemiştik. Demiştik ki işte biz aslında yine bu tören bir başlangıç. Bundan sonra ilçe ilçe gezeceğiz. Sizin sorunlarınızı sizlerle yüz yüze görüşeceğiz, konuşacağız. Bunları değerlendireceğiz ve çözüm, sorunlarımızla ilgili çözüm önerilerini hep beraber bulmaya çalışacağız. Bunları sizlerle istişare edeceğiz demiştik, o sözü vermiştik. Bugün o sözün bir tezahürü olarak karşınızdayız. Ve sanıyorum Kayseri Şeker Fabrikası'nın tarihinde çiftçinin karşısına bu düzeyde Kayseri Şeker Fabrikası'ndan ilk defa bir katılım oluyor. Öyle mi yoksa farklı mı? Herhalde öyle değil mi? İlk defa işte fabrikanın yönetim kurulu başkanı, başkan vekili, yönetim kurulu üyesi, denetim kurulu üyeleri, işte ilgili genel müdür yardımcısı, ziraat müdürü falan ilk defa böyle çiftçinin karşısına çıkıyor ve sorunları beraber yüz yüze konuşalım istiyor. Bu ilk defa gerçekleşen bir olay. Bu tabii bizim için de bir mutluluk vesilesi. Tabii siz bu öncelikle sözü size vereceğiz. Siz sorularınızı soracaksınız ya da değerlendirmelerinizi yapacaksınız. Onları biz cevaplayacağız. Ben önce benimle birlikte burada olan arkadaşlarımızı size bir tanıştırmak istiyorum. Benim sol tarafımda avukat Fevzi Konaç Bey, bizim Kayseri Şeker Fabrikası'nın yönetim kurulu başkan vekili ve Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifinde kayyum heyeti başkan vekili yine. Sağ tarafımda Hurşit Dede Bey, kendisi Develli, Fevzi Bey Kayserili, Hurşit Bey Develli. Yine bizim Kayseri Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu üyesi ve Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin de kayyum heyeti üyesi.
Karahıdır Köy Muhtarıyım. Aynı zamanda grup başkanı. Bu kooperatifteki satılan malzemelerin faiz oranlarının daha düşük tutulması olabilir mi? Onu soracağım sadece. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Topsöğüt Köyü Grup Başkanıyım. Sadece sizden ricam avanslarımızın zamanında ödenmesi. Yeni görevinize de başarılar dilerim. Hayırlı olsun.
Başkanım, Büyükbürüngüz beldesinden Fatih Bayar Grup Başkanındanım. Bizim sorunumuz bölgesel ekim olarak Sayın Başkanım. Şimdi bizi burayı 3 bölgeye ayırdılar. Bizim ekseriyetle geneldeki çiftçilerimizin tarlası ilk ekim bölgesinde. İkinci ekim bölgesi olan yerde pek bir yerimiz yok. Yerimizin olmadığından dolayı ufak parçalarımız var. Ama diğer ilk ekim bölgesinde çoğumuzun 5'er yüz dönüm yeri var. Bu sene ektiğimiz yerin atıyorum 300-500 metre altında ikinci bir seneki ekimimizi yapamıyoruz bölgeden dolayı. İkinci sene verilecek bölgede de yerimiz pek fazla yok. Bundan dolayı bir kolaylık tanıyabilir misiniz?
Biz karşılıklı bir değerlendirme yapalım istiyoruz tabii. Keşke arkadaşlarımız onu dikkate alsalar. Evet. Peki ben şimdi sizin bu değerlendirmeleriniz sonucunda arkadaşlarıma söz veriyorum.
Bize 1.20 ile 2 arasında limit gönderdiler. Bize derken 31 pancar kooperatifine aynı limiti gönderiyorlar. Kayyum olarak atanan mevcut yönetim kurulumuz, kayyum heyetimiz de bunun alt limitini tercih ettiler sizlerin lehine. Evet, vade farkı, vadesi geçmiş.
Hepsi aynı derken şöyle, işte dün biz Develi'de başladık bu toplantı. Biz tabii buraya böyle kendimiz hazırlık yaparak, isteyerek gelmedik. Buradaki bir sorunun üzerine buraya geldik. Burada işte Türkiye'nin 58. büyük kuruluşu ciddi sorunlarla karşı karşıya kalmış, batma noktasına gelmiş. Bankalar 400 milyon kredi istenmiş, bankalar bu krediyi vermemişler. Ve öyle bir ortam içerisinde borçlarını ödeyemez duruma gelmiş, acize düşmüş. Acize düşmenin ne olduğunu biliyorsunuz. Acize düşmüş. Bizim geldiğimiz gün, fabrikaya girdiğimiz gün, ki biz 14 Ocak'ta fabrikaya girdik. Fabrikaya girdiğimiz gün bankanın bir tanesi haciz getiriyor idi. Bizim geldiğimizi fark edince vazgeçtiler, ertelediler. Aradan bir hafta 10 gün geçtikten sonra da onu 6 ay vadeyle ertelediklerini söylediler. Ve o zamanki fabrikanın yöneticisi, genel müdürlük görevini yürüten arkadaş bize şu bilgi vermişti. Fabrikanın bankasında ve kasasında 210 lira var demişti. 210 lira. Böyle bir fabrika.
Şimdi bu fabrikanın o şartlarda herkes şunu düşünüyordu. Bu sene üretim yapılabilecek mi? Üretim yapmayı bir tarafa bırak. Geçen sene üretim yapmışsınız, pancarları teslim etmişsiniz. O pancarların bedeli ödenebilecek mi? Herkes bunu düşünüyor idi. Böyle bir ortamı içerisinde biz geldik, görevi devraldık. Ha biz neden aldık? Bu akıllı bir adam işi değil. Ben şeydeki toplantıda da söyledim. Yani biraz delice bir işe talip olduk biz. Ama bunu ne için yaptık? Bir, Kayseri'nin ekonomisine, Kayseri ve çevresinin ekonomisine çok önemli bir katkısı olan bir işletmenin o halde kalması Kayseri çevresinde yaşayan insanlara, çiftçilere, çalışanlara zarar verecekti, ekonomiye zarar verecekti. Buna vicdanımız el vermedi. Onun için bu sorumluluğu üstlendik. Neden? Arazi bir yıllığına kiralanmış. Bir yıllığına. 4 yıl sürekli yıl bazında yenilenmiş. Soruyorum Ömer, sen arazi kiralarken bir yıllığına kiralar mısın? Ama 30 milyondan fazla para harcanmış çiftliğe ve bir yıllığına kiralanmış. Ve her sene yenilenmiş. Şimdi biz uğraşıyoruz ki 16 Ağustos gelmeden önce o şeyi, süreyi işte uzun vadeliye dönüştürelim de zarar görmeyelim diye. Oradaki yatırım batağa düşmesin diye, başkalarının eline geçmesin diye. Ve o 30 milyon harcanan yere bilenlerin ifadesi, bu işin uzmanlarının ifadesi, diyorlar ki taş çatlasa 10 milyona bu iş biter.
Güneş Hastanesi Şeker Fabrikası tarafından siz çiftçilerimize hizmet etsin diye, çiftçi hastanesi olsun diye yaklaşık 1-1,5 yıl önce Kayseri Şeker Fabrikası bünyesine dahil olmuş. Tabii bu süreç içerisinde çiftçimize ulaşma noktasında çok önemli girişimlerde bulunulamadığı için ve tanıtımı yapılamadığı için de hastanemiz kendi çiftçisiyle asıl sahibi olan çiftçiye hizmet etme fırsatını da yakalayamamış. Yaklaşık 2,5-3 ay önce orada bir genel kurul yapılmak itibarıyla yönetim kurulu değişikliğine gidildi. Biz şu anda orada yönetici vasfıyla görev yapıyoruz. Daha önce de yönetici olarak orada görev yapmış abilerimiz burada aranızda da mevcut. Sizlerden şöyle bir istirhamımız var. Şeker fabrikasının bütün iştirakleri zarar etmiş, talan edilmiş, trilyonlarca zararın altına imza atılmış ama bunlardan bir tek Güneş Hastanesi yaklaşık olarak zarardan öte başa baş bir noktada çiftçisine hizmet etmek noktasında ayakta kalabilmiş. Eğer siz bundan sonraki süreçte sağlık hizmetleriyle ilgili, ola ki Allah lazım etmesin ama Kayseri'ye herhangi bir neden dolayı sağlık hizmetleri almak için gittiğinizde lütfen Güneş Hastanesi'nin sizin sahibiniz sizler olduğunu unutmadan oraya müracaat ederek sağlık hizmetlerini alma noktasında hastanemize lütfen sahip çıkın.